I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Gebze'deyiz. Ee, iki tane arabamıza montaj yaptık. Dönüşte uğradık abiye. Arabamız Ford. Dizel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kuantum tüpümüzü şuraya koydum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde montajladım. Öteki arabamız da Ford.
Evet abi.
Abi merhaba.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Abi ee, ayağımıza sağlık diyelim. Senin de yüreğine sağlık. Bize güvenip sistemi taktırdın Hasan abicim.
İnşallah abi. İyi olacak inşallah.
Hasan abi araba kaç yaşında?
Araba iki bin on altı model.
Tamam. Birazdan tecrübeye gideceğiz.
Tamam.
Düşüncelerini alacağım. O gazların altındaki yumurtayı da kırdırmayacağım.
Görmeyeceğiz.
Göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Şöyle iki dakika arabanı çekiyorum Hasan abicim.
Tamam abi.
Seni de son bir kez alayım. Bunun içeride bilgisayarı var mı Hasan abi? Yakıtını gösteren.
Var.
Birazdan ona da bakarız. Yakıtını da sıfırladığım zaman kontrol ederiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Ayhan abinin ikinci arabasına da montaj yaptım.
Hasan.
Özür dilerim, Hasan abinin arabaya ikincisine montaj yaptım. Kuantumu bu şekilde montajladım arkadaşlar. Giriş yerim karşıda. E, montajı bitirdik. Zaten bir tanesiyle tecrübeye çıkacağım. Ötekini de Hasan abi kendisi kontrol eder artık. Şöyle göstereyim. Hasan abinin mesleği kendi imalathanesi var. Kendi işini yapıyor Gebze'de. Gemlik'te, özür dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Rampaya çıkıyoruz abi.
Arkadaşlar merhaba. Ee, burada Gebze, pardon özür dilerim, Gemlik'teyiz.
Gemlik.
Burada Gemlik'te sevdiğimiz Hasan abimizin arabaya montajlarımızı yaptık.
Dondurmacı Hasan.
Dondurmacıdır kendisi. Kendi imalathanesi var. Hasan abicimin arabayı ben kullandım. Şimdi kendisi kullanıyor. Arabadan neler hissediyor? Arabamız kaç yaşında? Bize tek tek izleyecek. Hasan abi merhaba.
Arabam iki bin on altı model Ford iki bin iki yüz. Bunlar yüz beygirdi. Bu pompayı takınca beygir farkı, tork fark ediyor. Hiç rampada mesela hiç gaza basmadan çıkıyorum.
Ettik abi. Ey maşallah.
Hiç problem yok.
Tamam.
Şimdi devam edeceğiz bakalım. İlk rampamızı çıkıyoruz.
İnşallah. Arkadaşlar rampalar da maşallah var.
Heh, rampa var, rampa var.
Yani.
Gerçekten rampa. Şimdi burası da Büyükumlu Köyü. Manzaramız da güzel.
Manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Harika.
Evet. Maşallah.
Gayet gaza basmadan önümüzde Ford da var. Onda duman çıkıyor, bize çıkmıyor.
Bizim sistemimiz e, katalitik konvektörü besliyor. Vesketi ve katalitik konvektörü beslediği için de verimli yakmasını sağlıyor. Onun için ne var ne yok hepsini kullanmış oluyorsun Hasan abi.
Arkadaşlar hakikaten manzara mükemmel bir manzara. E, rampa aşağı iniyoruz. Deniz manzarası mükemmel. Tabiat bu. Allah bu tabiatı e, daim etsin inşallah. Üç gün sonra binalar dikilmesin.
Yasak zaten. Buraya imara yasak bunları.
Öyle mi abi? Tamam.
Açmadılar şu anda. İmar yok.
Çok güzel. Evet Hasan abicim.
Şimdi Karaciğer'le gidiyoruz. Şimdi döneceğiz yeniden.
Tamam.
Sıfır zaten yakıt şu anda fazla basmıyor. Sıfır gözüküyor.
Çok güzel.
Rampa sıfır.
Arkadaşlar biz e, Ramazan boyunca Hasan abi bizden sistemleri aldı. Biz geldik. Çok özür dilerim. Parasını peşin verdi hem de.
İşi vardı. İki tane, iki tane aracı ikisini birden takıyoruz.
<laughs> Allah razı olsun. Hasan abicim son düşüncelerini al.
Vallahi şu anda güzel. Araba performans bakımından harika.
Torkunu arttırmış.
Torku tabii tork fark ediyor.
Tamam.
Şimdi mesela öbür araba yüz, yüz yirmi beş beygir araba gibi oldu yani.
Tamam.
yüz beygirlik araba yüz yirmi beş beygire benzedi.
Tamam abi. Tamam güzel abi. Abi bizi davet ettiğin için ayrıyeten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Allah razı olsun.
Cümlemizden abi. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.